Evet arkadaşlar, bugün Granny oynuyoruz. Korkunç olan nine oyunu. Şimdi ninemizi göreceksiniz. Korkunç. Developer. D nokta Developer. Developer. İşte burada kendisi. Bak burada da bir ayıcık var. Burada da kapan var. Basınca oluyor. Play. Ben extreme değil, hard değil, normal değil, pratik değil, easy de easy de oynayacağım. Continue, continue, loading. Şimdi giriyoruz. <clears throat> Biraz korkunç olabilir ama ben korkmam. Daha bir. Burada yeni bir nokta sekiz güncellemesi geldi. Kanalizasyondan kaçacağız. Ama ben bu videoda ana kapıdan kaçacağım. Araba değil ve kanalizasyon değil, ana kapı. Bir sonraki videolarda da oralardan kaçarım. Bak bak K, K K ismi yarar mı? Yarar. Arabanın arkasından bir şey çıkabilir. Şu ana kadar bir şey çıkmadı. Ya araba parça araba parçası ne ya? Araba parçası ismi yaramaz. Oy! Ödüm koptu ya. Bir an öyle çıkılır mı? Ödümü kabarttın Granny. Bir anda çok korkunç çıktı. Da iki. Ben bu oyunu kaç kere bitirdim? İki kere kanalizasyon. Dört kere easy'de bitirdim. Easy. Sadece easy ve pratikte oynadım. Daha normal, hard'a ve ekstreme geçmedim. Onları da geçmeyi düşünmüyorum. Oraya baktık, buraya da baktık. Hayır, şuraya bakmamıştık. Granny yüzünden bakamamıştık. Ya yine geldi bu ya. Ne istiyorsun bizden Granny? Karpuzumuz var. Gitti sanırım. Çok hızlı. Koş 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 koş. Koş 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 atla. Şimdi onu bahçeye çekeceğiz bu sesle.
Hadi hadi hadi. Master Key. Şu an işimize yaramıyor. Master Key önemli. <clears throat> Ana kapının en önemli malzemeleri, malzemelerinden birisi. Malzemelerinden birisi Master Key. Bunu, e, bunu Master Key'i en son kullanacağız. Hmm. Master Key'i şuraya atalım. Oraya atalım Master Key'i. Spark Plug işimize yaramaz. Ha, bu kitapla yeni bir olay gelmiş arkadaşlar. Şimdi onu göstereceğim size. Kitapla olan yeni olayı. O asaya giderken de biz buradan şey yapalım. Slendrina'nın annesine gidelim. Size o yeni olayı göstereceğim şimdi. Yok buralarda bir şey. Şimdi aha burada yeni olay. Sonra hani buradan sarı bir duvar çıkıyordu ya. Artık sarı bir duvar çıkmıyor. Ses yaptık gerçekten ya. Bak bu yere düşsek sonra şuralarda falan sürünecek. Sanırım tam zamanında eğildim. Şurada bir askı var, onu düşürdüğüm için gelecek. Şu gördünüz şuradaki askıyı. Ama nasıl geldi ya, pam diye vurdu. Burada yeni bir nokta sekiz güncellemesi geldi. Hadi ya, suda bir sürünmedi he. Gibi kalkar, kalkınca da şimdi Granny. Da bir sürünmedi ama ya. Bu arada sonra örümceğin orada bir bug var, onu göstereceğim size, bug. Yani bug ne demek? Şey. Hata, hatalı şeyler. Sanırım gelmiyor Granny. Ben de şuraya gideyim. Uf, çok iyi bu. Bu şey koyunun kolu. Koyu çekeceğiz. Teddy. Teddy alınca çıldırıyor. Sana Teddy ile bir şey yapmak istemiyorum. Aha geliyor.
Geliyor, koş Semih. Şimdi Granny buraya gelecek, ben de bahçeye git. Bak sesi bile yaptım gelsin diye. Koş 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 koş. Hemen bahçeye girip kolu çevir, sonra Hammer çıkacak. Kesinlikle Hammer'ı ya. Hammer çık. Ya Hammer çıkacak ya da motor. Ya Hammer çıkacak ya da arabanın motoru çıkacak. İkisinden biri. Bence Hammer çıkacak. Hadi Hammer geliyor, hissediyorum. Bu ne? Ya arabanın motoru o ya. Şimdi biz en üst kata çıkacağız örümceğin oradaki bugu da göstereyim size. Şunu almamız gerekiyor. Örümceğin yanına gidebilmek için. Koş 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 Semih, koş koş. Koş koş Semih. Kapattım. Kapatamamışsın, neyse. Şimdi size buradaki bugu göstereceğim. Bak yanımda et yok, silah yok. Silahla normalde buraya vururuz ya da buraya mama koyarız ama gerek yok. Görüyoruz. Böyle durmamız yeterli. Aha. Burada eğer görebilirsem sizi yeni eşyaları gösterebilirim. Aha orada kalıyor. Buraya gelsin. Onu görür görmez aşağı ineceğim. Bak şuradan bir Granny'nin kıyafetini göreceğiz gri. Gelir gelmez rupun diye koşacağız. Hmm. Aha geldi. Of olamaz. Bu, burada o düşme de yeni özellikmiş. Kos, burada yeni müzik e- eklemişler. Ha, o da yeni eşya kanalizasyonda. Kanalizasyondaki yeni eşya ama ona bir şey yapamayacağız.
Dur bir yastığa bakayım, şurada ne var ismi harici. Master Key çıktı. Et var ama et. Buraya vurmamıza gerek yok. Daha silahın anahtarı bile çıkmadı ya. Diyorsun, buraya vurmamız gerekiyor da silah gerekiyor işte. <clears throat> En son göstermedim. Burada bir yer var işte, burada yeni bir örümcek var. Örümcek buraya gelince göstereyim size. Gitti sanırım. Aa, şey burada iki numaralı şey. Ya buradayım Granny ya. Aa! Hadi öldür. <laughs> Day üç. Ve kalkıyoruz. Kötü öldürdü ya. Kapı kilitli mi? Yukarı çekiyordum. Onun kendiliğinden atıldığını uzaktan şey olduğunu zannettim ya. O kapı açıldığında o kapı da açılıyor zannettim ya.
Hı. Kaç günümüz kaldı? Bir. O zaman biraz toparlayalım. Oha. Oha. Be. Hmm. Tam buradan atlama diye bir şey de gelmiş. Hadi hadi hadi. Nah, size şimdi yeni örümceği göstereyim arkadaşlar. Burada kanalizasyon var. Atlıyoruz. Pam. Su, bakın yeni yer burası işte. Şuradan bir eşya çıkamıyor ama ben çıkmadı. İki numaralıydı değil mi? İki numara yazıyordu. Evet. Şurada bir silah parçası oluyor ve var. Şimdi buradan atayım sonra ta o zaman geldiğimde hep oraya. Şimdiden atayım arkadaşlar. Yeni işte bir nokta sekiz güncellemesi bu arkadaşlar. Hı. Korktuğumuzu mu sanıyorsun? İki numaralı asansöre gidiyoruz. O iki numaralıydı. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bir Master Key çıktı yani. Başka bir şey çıkmadı. Daha Petrol Key var, mavi anahtarı. Makas var. Wow, makas çıktı. Bakın yeni örümcek gelsin göstereyim size. Hadi yeni örümcek gel. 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 Gel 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 gel. Gel gel. Bakın kesin soldan gelecek. Soldan gelecek kesinlikle. Ben biliyorum. Alıştık. Sağ taraftan gelemez çünkü sağ tarafta bizim yerimiz var. Orada küçük bir bölüm var. Sanırım o kargının olduğu tarafta sanırım örümcek. Bakın bak bu. Tipe bak. Böyle bir örümcek.
Hadi sağdan git, sağdan. Sol, sol ya sol. Ama sol benim yuvam. Sol taraf. Gitti. Sınırım gitti, evet. O videoda on beş dakika olmuş. Sanırım Granny önceden buraya gelmiş. Buraya önceden düşmüşüm, o yüzden benim için iyi olacak arkadaşlar. Hmm, neden sessiz konuşuyorum anlamıyorum. O ta bahçedeyken biz şuraya kesebiliriz. Neyse. Remote kontrol de çıkmadı ya. Jeff Key nerede acaba? Acaba arabanın arkasından Hammer mı çıkacak? Granny'i buraya çekelim. Biz de o arabanın anahtarını alalım. Arabanın bagajını açacağız çünkü yani arabanın bagajını açmamız gerekecek. Remote kontrol oradaymış. İşte kumanda. Remote kontrol dediğim. Şuraya bir yere mi düşürmüştük? Nereye düşürmüştük? E buraya bir yere düşürmüştük. Ana. Ana şuradan açmıştık şey alabilmek için. Burada kol, kolu almalı. Ya nerede bu ya? Onu buraya çekmeliyim. Onu gelsin şimdi oraya. Ben de remote kontrolle su kumandayla o, o kapıya bakacağım. Aha sprey. Sprey. Şimdi hemen iki dakika mutfağa bakmalıyım. Aha burada bırakmışım. Bu nasıl görebiliyor? Bu kör değil mi? Weapon Key. Aha işime yarar Weapon Key. Weapon Key hem de nasıl yarar arkadaşlar. Uf, Weapon Key ile bunu çak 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 bir sürü vururuz.
Ne kaldı? Mavi anahtar ve çekiç. Şuraya bakmadık. Ana şuradaki bir yer var. Oraya açıp bakmadık. Hı hı. Gidiyor sanırım. Çıkabiliriz sanırım. Evet arkadaşlar. Açıyoruz silah. İlk önce su bizim Granny'yi vuralım. Ondan sonra tornavida alalım. Tornavida ile atalım. Sef kesin oradan şey çıkacak. Adı neydi? Padlock Key çıkacak. Ya Safe Key çıkacak ya da Padlock Key çıkacak. Ya Safe Key ya da Padlock Key. Hala ama Granny ya. Bizi bekletiyorsun. Eh be, sonunda geldin. Oğlum bunu, bunu kör etmemiş miydik biz? O koyduğu kapanı hazırlıyor şuradaki. Tornavidadan kesin Padlock Key çıkacak. Bir de örümceğin oradakini de atmamız gerekecek. Örümceğin orada da bir tornavidalı yer var. Orayı size oraya göstermedim. Hemen hemen hemen. Safe Key. Safe Key ya da Padlock Key demiştim. Ya Safe Key ya da Padlock Key demiştim. Ah! Şimdi tornavida ile o örümceğin oraya gitmemiz gerekiyor. En hızlısından Granny uyanmadan. Koş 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 koş. Koş. Hadi girdik mi girdik. Hadi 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 hadi. Kız hızlı ol.
Ya of. Örümcekten ne çektim ben ya? Örümcekten ne çektim ya? Uf, örümcek, örümcek. Ama ilk öldüğümüz o sahne çok korkutucu değil mi? Dur saati kesin Emir Sultan yan odada. Emir kesin yan odada. Petrovski buradan çıkabilir. At. Buraya da. Buraya da. Buraya da. <sighs> Ne yapacağım ben bunu ya? Orada mı? Orada. Hadi git git. Hadi git ya. Kargın olduğu yere git lütfen. Evet evet evet. Çekiç çıksın yeter ki. Çekiç çıksın, rahatlayacağım. İşte bu ya. İşte bu ama ya. Bek- seni bekliyordum çekiç. Sonunda geldin. Buraya gelecek şimdi Granny. Bu arada Mart ayı demiştim de. Kedilerim iyileşti hemencecik. O yüzden Ocak ayında çekiyorum. Burada birinci dönem bitiyor. Ha, Granny'yi gördüm sanırım. Aha orada. Evet, tam zamanı. Şimdi en üst kata çıkacağım. En üst kat dediğim örümceğin bir alt katı yani en üst kat orası değil tabii ki de. Slendran, Slendrina'nın olduğu yer. Gir hemen. Yok yok, gir gir. Uf ya, çok iyi gidiyoruz. Acaba video kaç saniye olacak? Biraz uzun olacak. Bakayım. yirmi dört yok. yirmi üç dakika yirmi üç dakika kırk beş saniye olmuş. Lan Granny beni nasıl görebiliyor? Ya beni görürse artık yok diyeceğim yani. Oradan açıp bakarsa yok diyeceğim.
yirmi dört dakika olmuş video, uzun oldu. Of Granny hadi ya, kapan koyacaksan koy. Zaten oraya, ay orası, oradan bir şey olur aslında. Biz köprüyle geçmeyecek miyiz karşıya? Hadi Granny geç ya. Bak suya gel düşecek diye korktum. Ne var? Ya bu olmasın lütfen, bu olmasın. Mesela çekirdeği düşüreceğim. Tuvalete atayım. Sanırım tuvalete gidecek. Tuvalete giderken zaman bize kalır. Ne var? İşime yarayacak bir şey yok. Bu puzzle'ları birleştirince bir şey olmuyor. Oh. Granny ya. Yordun ha.